Kanalımdan ve mutfağımdan sevgiler, saygılar. Bugün sizler için çok lezzetli ekler tarifi hazırladım. Buyurun yapımına geçelim. İlk olarak kremayı hazırlayalım. 3 su bardağı sütü tencerenin içerisine alıp üzerine 1 adet yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişastayı ekleyip güzel pürüzsüz olana kadar çırpalım. Sonra üzerine 1 çay bardağı şekeri de ilave edip güzel bir kıvam alana kadar sürekli çırparak pişirelim. Koyu bir kıvamını aldıktan sonra üzerine 1 paket vanilya şekeri ve 1 çay kaşığı tereyağı ilave edip karıştıralım. Ocaktan alıp üzerine böyle streç filmle örtüp soğumaya bırakalım. Ekler hamuru için küçük bir tencerenin içerisine 1 su bardağı su, 100 gram tereyağı veya margarin, 1 çimcik tuz ilave edip karıştıralım. Yağ eriyip su kaynadıktan sonra üzerine 1 su bardağı unu ekleyip böyle pürüzsüz bir kıvam alıp güzel pişene kadar kısık ateşte hamurumuzu pişirelim. Sürekli karıştırın arkadaşlar. Hamurda topaklanma kalmasın. Hamur ılıdıktan sonra böyle ister bir makinayla isterseniz de çırpıcıyla hamuru çırpmaya başlayalım. Ve çırparak 4 adet yumurtayı tek tek üzerine ilave edelim. Ve eklediğimiz her yumurtayı çırptıktan sonra, tamamen hamura yedirdikten sonra diğer yumurtayı ekleyip bu şekilde 4 adet yumurtayı hamura kıralım. Böyle biraz akışkan bir yapışak bir hamur olması gerekiyor. Hamuru şöyle toparlayıp sıkma torbasının içerisine dolduralım. Fırın kağıdı serili tepsinin üzerine istediğiniz uzunlukta hamurdan sıkalım. Ben biraz uzun yaptım arkadaşlar. Siz isterseniz daha kısa da yapabilirsiniz. Daha küçük küçük de ayarlayabilirsiniz. Tarifi mutlaka deneyin arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Herkes hazır aldığını zannedecek. Çok lezzetli oluyor. Ve benim verdiğim bu ölçülerden de uzunlamasına 12-13 adet ekler çıkıyor. Küçük bir kasenin içerisine su alıp elimizi ıslatalım. Böyle üç kısımlarını düzeltelim. Önceden ısıtılmış 160 derece alt üst ayarda yaklaşık 1 saat kadar pişirelim. 50 dakikadan sonra pişip pişmediğine bakabilirsiniz ama ondan önce kesinlikle fırının kapağını açmayın. 50 gram bitter çikolata, 100 gram da sütlü çikolatayı benmari usulü eritelim, kenara alalım. Soğuyan kremayı da şöyle elimizle, yani böyle bir çırpıcıyla güzel pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpalım ve kremayı da sıkma torbasının içerisine şöyle dolduralım. Ben böyle ucuna yıldızlı duy taktım ama şart değil. Hamurlar soğuduktan sonra uzunlamasına böyle keselim. Bakın içerisinin tamamen pişkin olması gerekiyor. Yoksa hamurlarınız söner.
Hazırladığımız kremadan da hamurların üzerine şöyle bolcana sıkalım. Ve uç kısmını da böyle üst tarafını da hamurun kapatalım. Böyle bütün hamurların içerisini doldurana kadar aynı işlemi uygulayalım. Eklerleri hazırladıktan sonra benmari usulü erittiğimiz çikolatanın içerisine şöyle hamurların üst kısımlarını batıralım ve tabağın üzerine eklerlerimizi alalım. Eklerlerin üzerindeki çikolata donduktan sonra artan çikolatayı küçük bir poşetin içerisine koyup uç kısmını kürdanla delelim ve gelişigüzel eklerlerin üzerine böyle süs amaçlı sıkalım. Son olarak da tamamen süs amaçlı olarak toz antep fıstığıyla süsleyelim. Tam ölçülü, tam kıvamında çok lezzetli ekler tariflerim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Yeni tariflerimde, yeni paylaşımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.